Herkese merhabalar, balkonuma hoş geldiniz. Çok spontane bir video ile karşınızdayım şu anda arkadaşlar. Tarihi de hemen söyleyeyim. yirmi bir Aralık iki bin yirmi dört Cumartesi günü çekiyorum videoyu. Saat de şu anda öğlen bir buçuk civarı. Ee, şöyle söyleyeyim, yaklaşık bir on on beş dakika hatta yirmi dakika kadar öncesinde müthiş bir fırtına atlattık. Öyle böyle bir yağmur, sağanak yağmur yaşamadık. Balkon şu anda dandini, yani rezil durumdayım. Az sonra şimdi videonun amacı da o zaten, onu göstermek, o halimi göstermek için videoyu açtım. Normalde sizlere bugün bir bakım videosu ile karşınıza gelecektim ama neye niyet neye kısmetmiş derler. Akşam saatleri, cuma akşamı yirmi Aralık günü güzel yine yağmur yağdı hafif hafif böyle. Sabah saatleri de hafif bir yağmur, e, yağdı. Sonrasında güneş çıktı. Dedim ki bugün hava güzelleşiyor. Hava da çünkü on üç derece, öyle soğuk da değil. E, balkonda dedim yine güzel bir bakım videosu yaparım, sizlerle de paylaşmak hoşuma gidiyor. Tabii neye niyet neye kısmet, bir anda hava öyle böyle değil yani, bir fırtına koptu ki sormayın. Dedim ki balkonun şu halini de ben bir paylaşayım. Her zaman öyle derli toplu hallerimiz olmaz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani içimizden geçti. Bütün balkonun içine içine yağdı yağmur. Ee, evde de yoktum. Arkadaşımın yanındaydım. Eve geldim, işte bir yarım saat içerisinde fırtına koptu. Balkona apar topar çıkıp böyle ne var ne yok hepsini toparlamaya çalıştım. Toparlayabildiğim kadarıyla ama zaten bayağı bir üzerlerinden geçti yağmur. Umarım çürüme yaşamayız. Allah'tan hava ılık gidiyor da hani pek sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şimdi nereden başlasam ki arkadaşlar? Şuna birazcık üzüldüm. Bunu, e, yeni yapmıştım. Perşembe günü yaptım bu saksıyı. E, yine bir Senecio türü bunlar. Bu öyle kökü zedelenmişti. Kökte bir sıkıntı olmuştu. Onu ke-, tekrardan köklerine budama yaptım, ektim. Bu köklü ama, e, saksısını değiştirmem gerekiyordu. Çok sıkışmıştı. Bir Senecio aranjman saksının içerisindeydi bunlar. Neyse, bunları ben ekmiştim. İşte Perşembe günüydü sanırım yapmıştım. Şöyle bırakmıştım buraya. Tabii şunların kökü olmadığı için bayağı bolca bir ıslandılar. Umarım çürüme olmaz, sıkıntı olmaz. Bunları da öyle o şekilde toparlamıştım. Şurada perforataları, bunlar böyle alacalı olan perforatalar, bunları kesmiştim hatta. iki köktü sanırım bu, iki üç köktü. Kestim, çoğaltmak istedim. Hem de böyle bir bakım olsun dedim ama maalesef ki onlar da yağmur bolca yediler. Umarım çürüme olmaz. Artık çürürse de yapacak bir şey yok yani. Onlar çok dert ettiğim şeyler değil. Valla bayağı bir elimden geldiği kadar toparlamaya çalıştım. Yani inanılmaz bir yağmurdu. Öyle böyle değildi. Şurada hatırlarsanız benim çiçekliğim var. Onu apar topar öncelikle onu aldım. Allah'tan tekerlekli olduğu için kolay oluyor benim için. Hemen önce onu oradan çıkarttım. Bakın şu tarafa koydum. Allah her yer her yerde şu anda. Ee, onu oraya koydum. İşte sehpa bu taraftaydı. Sehpayı hemen böyle buraya çektim. Ama bayağı bir ıslandık yani. Umarım çürüme olmaz. Çünkü birkaç gün öncesinde de yine böyle bir ıslanmışlardı. Umarım çok fazla çürüme yaşamayız.
Her yer her yerde, her yer her yerde müthiş bir yağmur atlattık. Valla hemen bu tekerlekli olduğu için kolay oluyor benim için. Onu bu tarafa aldım. Ee, kaktüslerim çünkü çok fazla yağmur yediler. Birkaç gün öncesinde de dediğim gibi sürekli yağmur alınca artık çürümelerinden endişe ediyorum. İnşallah çürütmeyiz diye düşünüyorum. Tek e, şansım hava güzel gidiyor. Hani hava en azından on üç on dört derece şu an için. Birkaç gün daha böyle, e, o da kurumalarına yeterli olur diye düşünüyorum. Vallahi her yer her yerde bakar mısınız? Yani faraş bir tarafa uçmuş, boş saksılar bir yerlerde. Her yerimiz tabii toprak, şu anda kameradan çok net görünmeyebilir ama balkon rezil durumda. Artık yapacak bir şey yok. Feci yani. Balkonun bu pasaklı, dağınık halimi de bir görün istedim. İşte bu kadar çok çiçeği olan insanlar beni anlarlar. Bizlerin genellikle hep yaşadığı durumlar bunlar. Öyle derli toplu maalesef ki kalamıyoruz biz. E, istediğimiz kadar bir düzen tutturalım. İşte bir hava muhalefeti mahvediyor her tarafımızı. Bütün her yer her yerde. Şimdi tekrardan balkonu toparlayıp tekrar yerlerine yerleştirmek. Yani bunlar, bunu Allah'tan şey yapmadım. O, o anda o panikle devirmedim. Yoksa her yer batacaktı. Bu da o kadar böyle uzayan sarkan bir tür ki ne yapacağımı bilemiyorum bunu arkadaşlar. Bu da bir kalanşo türü. Kalanşo Feschenkoi diye biliyorum ismini de. E, tatlı güzel böyle çiçekleri de oluyor ama tabii bahçe ortamı istiyor yani. Hatta bakın çiçek sapı çıkartmaya da başlamış. Şunda da var. Çiçek sapları geliyor. Şu anda bütün e, sukulentlerde arkadaşlar çiçek sapları başladı çıkmaya. İlkbaharla birlikte hepsi çiçeklenecekler. Hatta ben size ne göstereceğim. Bakın şimdi. Şu aloe vera bakım videosunu hatırlar mısınız? Şu ortadaki büyük parçanın hiç kökü kalmamıştı. Ben budama yaparken maalesef kök kırıldı. Bakar mısınız? Çiçek çıkartıyor. İlk defa göreceğim ben de aloe vera'mın çiçeğini. Yani bakımlar işe yaramış. Dediğim gibi aloe veralar o kadar e, dayanıklı bitkiler ki hiç kökü bile olmasa gayet güzel tutunuyorlar. Bu da tutundu. Bir de üstüne üstlük çiçek sapı çıkartmaya başladı. Herhalde bitki kökü iptal olunca bir korktu, strese girdi. Dedi ki ben e, kendimi devam ettirmek için neslimi hemen bir tohum çiçek üretmeliyim. Belki de öyle bir mantık oldu bitkinin D N A'sında. Olabiliyor çünkü bitkilerde bunlar. Valla gayet güzel yani, memnun şu anda durumundan. Bunlar da bolca bolca yağmurdan nasibini aldılar, ıslandılar. Bakalım çiçeğini ben ilk defa göreceğim aloe vera'mın arkadaşlar.
Bir dönem, iki yıl kadar öncesinde, şöyle başınızı döndürmeden telefonu buraya getireyim. Büyük aloe veram da benim çiçek sapı çıkartmıştı. Ama sonra bir anda çiçek sapı kapkara oldu arkadaşlar. Onu anlayamadım ne olduğunu. Bakalım, bir daha da açmadı, küstü. Çiçek, çiçek sapı vermedi bir daha da. Bir kere öyle bir çiçek sapı verdi. Ama bir daha çiçek sapı çıkartmadı. Şimdi ilk defa ben de bu küçük cins aloe veramda gördüm. Bakalım. Sizlere de gösteririm açtığı zamanki halini. Yani müthiş bir yağmur yağdı. Öyle böyle değil. Ama çok sıkıntı olacağını dediğim gibi düşünmüyorum. Çünkü en azından hava on üç on dört derece gidiyor. Tabii akşam saatleri yine bir düşme olacaktır sıcaklıklarda ama yapacak bir şey yok. Şu baldiler ve graptoların bazılarında çürüme, kök çürümeleri olmuştu. Üstten tabii soğuk ani gelince üstten de böyle tekrar yapraklarını kendini dökmeye başladı bazıları ama yapacak bir şey yok. Bunlar bakın böyle bırakıyor kendini işte. Bunlar soğuk ani hava değişiminden sebep oluyor. Bir sıcak bir soğuk. Bakınız böyle kendiliğinden bırakıyor yapraklarını. Bakın. Ama bunlar çok e, vefalı türler, çok dayanıklı türler. Bunlar sürekli kendini yenilerler. Yani şunları toprağın üzerine serpin bırakın, onlar tekrardan oradan bebekleniyorlar. Yavru veriyorlar yani. Bunları tabii bir de benim kuşlar da burada rahat bırakmıyor pek. Şöyle bir hayalimdeki gibi, istediğim gibi bir e, grapto ve baldi saksısı maalesef yapamadım. Kuşlar rahat bırakmıyorlar. Şöyle bir dolu dolu formu olsun istiyorum açıkçası. İlkbaharda bir daha bir el atarız bunlara. Ben yeni yapmıştım bunların bakımlarını ama yine bir bakım ilkbahara doğru belki isterler. Bakacağız. Aralarından çürüyenler olursa alıyorum. Renkleri de ne kadar güzel değil mi? Bu yaz kış sürekli balkonun benim ön kısmında askılarda asılı duruyor. Tüm gün full güneşi alıyor arkadaşlar. Bu e, grapto şey e, sedum türlerini güneşten çekince bu bronzeleri e, rengi maalesef ki yeşile doğru dönüyor. Güneşe çok ihtiyacı olan türler bunlar. Benim de ilk sukulentlerimden bir tanesidir bunlar da. Bir Paraguenseler, bir de bu türler. Bunların bazılarına Vera Higgins de diyorlar ama ben o ikisini çok ayırt edemiyorum onların. Bendekiler bu şekilde. Vallahi apar topar balkonda ne var ne yok hepsini toparlamaya çalıştım. Şimdi biraz sonra balkonu şöyle bir kabaca yıkayacağım. Çiçekleri işte bir toparlayacağım. Çünkü yağmur güven olmaz. Halen daha yağabilir. Hava oldukça kapalı.
Sizlere balkonda bu pasaklı halimi de bir göstermek istedim arkadaşlar. Şu durumlarımı da bir görün. Şurada da böyle bir tane küçük toprak aldım. Büyük toprak bulamadım. üç litrelik bir tane toprak buldum markette. Hazır torf çiçek toprağı. Bunu da şey için aldım. Benim Hindistan cevizi torfum var. Biraz bundan biraz ondan karıştıracağım. Biraz perlit. Ee, şeyi flamingonun saksı değişimini yapmak için toprak arayışındaydım. O tarzda bir toprak yapacağım. Hiç evde kalmamış. Biraz da şey koymak istiyorum aslında. Onu da e, bulursam marketlerden mutlaka alacağım. Öyle bir toprak karışımı yapacağım. Orkide toprağı. Yani biraz orkide toprağı, biraz böyle hazır torf toprak, biraz Hindistan cevizi torfu ve biraz da perlit karışımıyla böyle çok yumuşacık bir toprak yapmak gerekiyor. Ee, bence öyle daha güzel olacak gibi araştırmalarıma göre. Bakalım. Onu da topraklarını hazırlayayım. Videosunu yapar sizlerle de paylaşırım arkadaşlar. Şimdi ben artık videoyu burada kapatayım ki balkonu toparlamaya bana vakit kalsın. Bir dahaki videoda tekrar sizlerle birlikte olmak üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.